Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumlayacağım sevgili balıklar. Ee, Haneden alacağın, hane, hanede alacağınız bir haberle böyle bir yol yapacaksınız. Böyle sanki böyle bir planlanmış bir yol değil. Yani işte birisi çağıracak, birisi davet edecek ya da işte gel konuşalım diyecek. Yani bir anda haneden e, çıkıyorsunuz bir haberle birlikte. E, ani bir şey bu. Hani planlanmış bir e, dışarıya çıkma değil. Yani evinizden uzaklaşıyorsunuz biraz. E, iki kişi ayrı, aynı yerde e, sanki bir şöyle bir şey. Bir yere gidiyorsunuz ve orada böyle e, aynı yerde belki konuşmadığınız, belki kırgın olduğunuz, belki uzun zamandan beri görmediğiniz birisiyle karşılaşıyorsunuz. Yakın bir zamanda birini mi kaybettiniz? Sanki böyle bir mezarlık çıkmış veya işte e, ziyaret etmeniz gereken vefat etmiş bir yakınınız varsa onu mu ziyaret etmeniz gerekiyor? E, belki hani gidemiyordunuz. Birisi size diyecek hadi gel gidelim. E, gidip e, bir ziyarette bulunmanız gerekiyor. Eğer e, gitmediyseniz sanki böyle bir e, mezarlık ziyareti, bir kaybettiğiniz bir yakınınızın ziyaretini e, ziyaretine gitmeniz gerekiyor. Sanki o böyle ruhsal olarak bir şey, rahatlamış hissedeceksiniz. E, belki gerçekten hani orada yakınınıza dua okuyacaksınız. Belki onun beklediği bir şey. Yani o sizi rahatlatacak. Yani biz ziyaret etmek de e, böyle hani e, rahatlarız ya o, o kişiyi ziyaret ederek e, vefat etmiş birini. E, ihmal ettiğiniz biri de olabilir bu. Hani uzun zamandan beri gitmediğiniz bir yakınınız da olabilir. E, sanki böyle bir yere gidiyorsunuz. Bu bir kadın sanki ya. Hani kaybettiğiniz kişi bir kadın. Anneniz mi, ablanız mı, neyiniz bilmiyorum ama bir kadınmış gibi geldi. Ya size biraz e, e, şey yani anneniz de olmasa işte emeği geçen birisi sanki bu işte teyzeniz olur. Hani böyle emeği geçen annenizdir zaten. Böyle bir durum söz konusu sanki. Belki böyle bir kırgınlık da mı olmuş ya da çok fazla zaman mı geçirememişsiniz o kişiyle? Yani ziyaret etmeniz gereken bir yer varsa mutlaka ziyaret edin. Bir kabir ziyaretinde bulunun derim. Ee, Sıkıntıda olduğunuz bir yer var sizin. Bir eviniz ya da iş yeriniz. Ee, çalışmıyorsanız evinizde bir sıkıntı var. Yani bulunduğunuz yerde bir sıkıntı var, bir problem varmış gibi duruyor. Ee, sanki evliyseniz iki, çiftler arasında bir problem var ya da evde işte çocuklarla ilgili bir sorun var. Ee, veya çalıştığınız yerde ise çalıştığınız kişilerle, otorite figürleriyle, belki patronunuzla ya da çalışma arkadaşınızla bir problem var. Ee, sıkıntı var. Yani oraya gittiğiniz zaman memnun değilsiniz. Evinizde memnun değilsiniz ya da iş yerinizde memnun değilsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Kalp kırıklığı var. Ee, kırılmışsınız açıkçası. Yani belki özür dilenmiş, belki siz birinin kalbini kırdınız, belki siz özür dilemişsiniz ama affedilememiş. Yani bu eskisi gibi olmayacak bir ilişki. İşte bu yani bu ilişki illaki özel hayattan bahsetmiyorum. Hani yakınınız olabilir, çevrenizden biri, akrabanız olabilir. Sanki bir kırıklık var, bir kırgınlık var. Bir taraf hani yaklaşmış ya da özür mü dilenmiş ya da özür dilenecek ama hala affedilmeyecek, kırgınlık devam edecek gibi duruyor. Beşli bir zamanda böyle biriyle ilgili bir haber duyabilirsiniz. Şu dönemde sanki e, e, nasıl söyleyeyim, e, üreme organı ya da işte bir böbrekle ilgili olabilir bir sorun varmış gibi geliyor. Ya da bir enfeksiyon durumunuz da olabilir. Buna dikkat edin, yani önemseyin. Sanki böyle e, kötü bir şey değil ama hani böyle ilaçla belki tedavi edilecek bir şey ya da işte böyle e, işte önemsemediğiniz bir şey sonunda hani gitmek zorunda kalacaksınız gibi duruyor bir doktora. Böyle bir durum var. Evliliği düşünen kim? Evlilik kararı alıyor birisi. E, bayağı bir hani böyle gelinlikle ilgili bir şey var, hazırlık var gibi. Ee, belki hani bu şu anda e, böyle ciddi bir şeye taşınacak işte söz falan işte çok kısa sürede, çok uzun sürmeyecek. Belki hani e, yaza hani yaza doğru falan da olabilir. Bir evlilik var. E, bu çok uzun sürmeyecek bir şey ya. Evliliğe hemen gidilecek gibi duruyor. Ama buradaki hani gelin damat olarak düşünürsek sanki gelin yani kızın bir eksik olan tarafı var. Ya Aileden birini kaybetmiş bu. İşte belki bu kızın annesi yok ya da babası yok. E, sanki gelinde bir yarım kalmış şeyler var. Yarım kalmış. Belki de bu kişi e, söz attı, daha önce nişanlandı, attı. İşte şimdi bu kişiyle bir evlilik yoluna giriyor. Ama kızın bir tarafı buruk gibi. Sanki böyle bir kayıp yaşamış hayatında. Ailesinden biri olabilir. Böyle bir durum söz konusu ama e, yani evliliğe doğru gidiyor. Çok uzun sürmeyecek dediğim gibi evlilik. Yani en fazla e, yaza böyle evlenecek olan bir çift görünüyor burada. Bu genel bir fal. E, onu söylemek istiyorum. Bu genel bir fal ama e, sanki belki böyle bir yerde yaşıyorsunuz. Yani özelliği olan bir yer. E, nasıl söyleyeyim? E, yani her her yerin bir özelliği vardır ama e, sanki böyle biraz daha böyle e, Türkiye'nin bir başkenti, başkentimizle ilgili bir yere mi gideceksiniz? Ya da orada mı yaşıyorsunuz? Veya işte e, biraz özelliği olan başka bir şehire gitme, seyahat de olabilir, mecburen de olabilir, belki yerleşim olarak da olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Belki hani başka yerde yaşıyorsunuz, işte Ankara'da yaşayan bir tanıdığınız var, bir yanına gideceksiniz atıyorum ya da e, resmi bir işiniz var ya da taşınabilirsiniz, tayininiz olabilir, atamanız olabilir. Böyle bir durum var. Sanki Ankara gibi geldi. Niye bilmiyorum, öyle hissettim sanki. Ee, böyle bir veya işte gidip gelme durumunuz olabilir, bir işiniz olabilir. Ee, bir gündeminiz var ya, böyle farklı bir şehir. Bulunduğunuz yerden farklı bir şehir. Ee, bir erkeğin ufak bir sakatlanma ya da bir düşme, işte bir kaza gibi bir durum olabilir. A harfli bir erkek. Bu erkeğin böyle bir sanki böyle bir burkulma, bir düşme, bir sakatlanma durumu olabilir. Yani küçük bir aksilik yaşayabilir. Hane dışından bir erkek, bunun haberini alacaksınız. Orta yaşın üzerinde gibi ya da orta yaş ve üzeri gibi de olabilir. Böyle birisi bunun haberini duyuyor. Sanki böyle yat, oturur vaziyette ama problem oluşmuş sanki. Özellikle böyle bacak kısmında mı, ayaklarında mı bir problem var bunun. Ee, çocuğunuz varsa eğer Çocuğu olan bir Başak, ay Başak <laughs> diyorum, Balık burcuysanız tam karşısını söylüyorum. Balık burcuysanız çocuklarınızla ilgili bir takım haberler alabilirsiniz. Belki çocuğunuzun eğitimiyle ilgili bir karara varabilirsiniz. Belki bununla ilgili bir değişiklik, yer değişikliği, okul değişikliği olabilir. Bir değişim var çocuklarla ilgili, çocuğu olanlarla ilgili güzel bir gelişme. Yani bir başarı da olabilir bu. Güzel bir gelişme var sevgili balıklar. Güzel bir hafta olsun sizin için de. Tekrar görüşürüz haftaya. Hoşça kalın.